Merhaba arkadaşlar, Minnesota Üniversitesi'ndeyim. Minnesota Üniversitesi'nin pek çok ülkeyle anlaşmaları var. Bakalım burada Türkiye var mı? Tabii ki ben bu dokümanı daha önce inceledim ama bir şeyleri arz etmek için, göstermek için sizinle beraber bu kaydı oluşturuyorum. Şimdi Minnesota Üniversitesi ve öğrencileri pek çok yerde çalışabiliyorlar. Eğitimlerine devam edebiliyorlar, uygulamalarını yapabiliyorlar. Bir sürü ülke var bu dünyada. Mısır var mesela, bizim coğrafyaya yakın. Yunanistan var, Avrupa Birliği ülkesi. Jordan, Ürdün var. United Arab Emirates, Birleşik Arap Emirlikleri var. Kuzey Afrika'da Fas var, Morocco. Ama bakın, bu kadar kurumsal iyi bir üniversitenin Türkiye ile bir anlaşması maalesef yok. Mesela Bhutan bile var Asya'da. İşte bakıyorsunuz Guam, çok böyle ücra yerler bile var. Afrika'da işte Botswana var mesela ama Türkiye'ye bakıyorsunuz ki Minnesota Üniversitesi'nin anlaşma yaptığı, öğrencileri gönderdiği bir lokasyon olarak görünmüyor. Bu ciddi bir kayıp bence. YÖK'ün ya da diğer kurumların bu konuda çalışması, ilişkileri geliştirmesi, öğrencileri buraya çekebilmesi bence son derece önemli, kıymetli olur.